Türk dünyasının masal mekanları arasında Asya'dan Avrupa'ya kadar uzanan coğrafyada çok sayıda akarsu da vardır. İşte bunlardan biri Sibirya'yı besleyen Yakut Türkleri tarafından kutsal kabul edilen Lena'dır. Orta Sibirya'nın güneyindeki Baykal Dağları'ndan doğan Lena, Kirenga ve Vitim ırmaklarıyla birleşerek Kuzey Kutbu'na doğru akar. dört bin dört yüz kilometrelik uzunluğuyla iki buçuk milyon kilometre karelik bir havzayı sulayan Lena, Yakutsk içinde Olyokma ve Aldan Nehri ile birleşerek akmaya devam eder. Sibirya ortalarında dağlardan alıp getirdiği suları Kuzey Buz Denizi'nin sularına dökmeden önce yine geniş bir deltayı sular. Dünyanın en uzun onuncu ırmağı olan Lena, yine kendisi kadar ünlü bir devlet adamına, Sovyet Rusyası'nın kurucularından Lenin'e de isim ilhamı vermiştir. Gerçekte adı Vladimir İlyich Ulyanov olan Lenin, lakabı olan Lenin ismini Lena Nehri'nden esinlenerek almıştır. Saha Özerk Cumhuriyeti'nin en önemli şehri olan Yakutsk'ta yine Lena kıyılarında kurulmuştur. Rusya içinde bir özerk cumhuriyet olan Saha, iki yüz on bin nüfusludur. Kuzey Kutup Dairesi'nin dört yüz elli kilometre güneyinde yer alan Yakutsk, dünyanın en soğuk yeri olarak da bilinir. Yakutsk, Lena Nehri üzerindeki en büyük limandır. Soğuk bir yer olmasına karşın yeraltı zenginlikleri açısından oldukça zengindir. Dünyada en büyük gümüş üreticisi olan Yakutsk'ta eksi kırk derece soğuk neredeyse normaldir. Yakutsk'ta sıcaklığın eksi yetmiş iki dereceye kadar düştüğü ölçülmüştür.
Yine de bu ısı dereceleri Saha Türklerini tiyatroya gitmekten, madende çalışmaktan ya da okullarda eğitim görmekten alıkoymaz. bin altı yüzlerde kurulduğu düşünülen Yakutsk'ta bin altı yüz seksen üçte yapılmış Ostrog Kulesi'ni bugün hala görebilmek mümkündür. Oldukça geniş bir yüz ölçümüne sahip Yakutistan'da dışarıda uzun süre kalmak pek mümkün olmasa da soğuk ve kar yağışına aldırmadan günlük yaşam devam eder. Elbette en önemli ticari ürünlerin başında belki de bu soğuk nedeniyle kürk gelir. Yakutsk, dillere destan soğuğu nedeniyle geçmişte Sovyetler Birliği tarafından siyasi suçlular için sürgün yeri olarak kullanıldı. Bölgede bulunan yolların bir bölümü Sibirya hapishanelerinde kalan mahkumlara yaptırıldı. Lena Nehri'nden donmadığı dönemlerde ulaşım amaçlı faydalanılabiliyor. Ancak bu süre beş ayı zor bulur. Yılın yedi ayında Lena donmuş haldedir. Yakut ya da Saha adıyla bilinen Türk boyları, Türkçenin bir kolu olan Yakutça konuşurlar. Yakutların on üç ve on dördüncü yüzyıllarda Moğol boyu olan Buryatların akınlarından kaçarak kuzeye göçtükleri sanılıyor. Lena kıyılarında yaşayan Moğol, Tunguz gibi eski halklarla kaynaşan ilk Yakutların torunları halen bu bölgede yaşayan insanlardan başkası değil. Bir kısmı şaman inançlarına bağlı olsa da önemli bir bölümü Ortodoks Kilisesi etkisiyle Hristiyanlaşmıştır. Rusya Federasyonu topraklarının beşte birini oluşturan Yakutistan'ın nüfusu bir milyon civarındadır. Rus etkisiyle Yakutsk adı verilen başkentin Yakut Türklerindeki adı hala Dokuskay'dır. Uçsuz bucaksız Sibirya coğrafyasının can damarı olan Lena Nehri, zor coğrafi koşullarda bile Türklerin iskan ve medeniyet kurmada zorlanmadıklarının canlı bir sembolüdür. Yakutistan değerli metallerin yanı sıra değerli taşlar açısından da çok zengindir. Elmas diyarı olarak bilinen Yakutistan bu özelliğiyle Güney Afrika ile yarışıyor. Üstelik Yakutistan'daki elmasın kalitesi dünyanın diğer bölgelerinden çıkarılanlardan çok daha yüksek olarak kabul ediliyor. Yakutistan elmas konusunda öylesine ün yapmıştır ki turistlerin bir bölümü soğuk kutup bölgesini görmek için gelirken önemli bir kısmı da elmaslar için bölgeyi ziyaret eder.
Yakutistan'ın bir başka zenginliği de fosillerdir. Bir zamanlar dünyada yaşadıkları bilinen ve fillerin atası sayılan mamutlara ait birçok fosil Yakutistan'da bulunmuştur. Mamut fosillerine ait kemiklerden yapılan ziynet eşyaları ticari ürün olarak pazarlarda satılır. Henüz yer altından çıkarılmamış çok sayıda mamut fosilinin bulunduğu Yakutistan'da turistler için özel fosil turları düzenleniyor. Mamut fosillerinin en çok bulunduğu yer olan Tiksi kasabası, Kuzey Buz Denizi kıyılarında ve başkent Yakutsk'tan bin kilometre kadar uzakta yer alıyor. Kendilerine Saha ya da Yakut diyen Türkler, Baykal Gölü civarından göçüp gelirken dillerini ve kültürlerini de getirmişlerdi. Bugün Türkçenin en erken ayrılmış lehçelerinden birini konuşan Yakutlar, göçebe yaşam tecrübesine sahip oldukları için hayvanlarıyla birlikte buraya geldiler. Yakut Türklerine kucak açan, hayat taşıyansa Lena Nehri oldu. Ve Lena, Avrasya coğrafyasında yalnız değildi.